Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün önemli bir gün piyasalar adına. Aslında hafta başından bu yana hep konuşuyoruz. Bu hafta merkez bankalarının yoğun kararlarıyla geçecek diye. Bugün akşam saat dokuzda Fed'in kararı açıklanacak. Faizde zaten bir değişiklik beklenmediğini herkes biliyor ama tekrar hatırlatmış olalım. Sözlü yönlendirmeler tarafında bakalım neye işaret edilecek. Bunları takip edeceğiz. Yarın da zaten bizim Merkez Bankamızın kararı olacak. Dolayısıyla böyle bir ortam ama bugün ne konuşacağız? Özellikle tabii ki bu Fed kararı öncesinde piyasa fiyatlamaları nereden nereye geldi? Çünkü yaklaşık birkaç haftadır sürekli olarak A B D on yıllık tahvil faizindeki yükselişten bahsediyoruz. on yıllıklarda bugün itibariyle bir nokta altmış altı seviyesinin üzerinde. Dolayısıyla bir ayda hem para birimleri hem borsalar tarafında nasıl bir seyir vardı Gizem?
Şimdi ikiye ayıralım. Bir tanesi yurt dışı kısmından bahsedeyim, bir tane de yurt içi kısmından bahsedeyim.
Hı hı.
Ekrana getirdiğimiz videoda tabii şey görünüyor. Bu hafta başlarken de söylemiştik, Merkez Bankalarının haftası. Fed'i takip edeceğiz. En fazla piyasayı etkileme kabiliyetine sahip olan Merkez Bankası burası. Yarın İngiltere'yi, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı ve bir taraftan da Brezilya'yı e, bekliyoruz. Brezilya tarafında mesela faiz artırımı beklentisi var. Japonya gelecek Cuma günü itibariyle. Burada faizde bir değişiklik beklentisi yok ama e, en son Suga'nın yorumları vardı.
E, faizler konusunda. Onlar zaten getiri eğrisi hedeflemesi yapıyorlar. Rusya yine aynı zamanda faiz arttır, faizlerini, faiz kararını beklediğimiz bir başka merkez bankası. Faizde bir değişiklik beklenmiyor. Bugün dolar rublenin yalnız çok sert bir hareketi oldu. O da evet, Biden'ın açıklamalarından kaynaklı.
Biden'ın açıklamalarından değil mi? Hı hı.
Hem Bloomberg'ün hem de C N N'in geçtiği bir haber var. Amerika Rusya'ya karşı yaptırım açıklayabilir önümüzdeki hafta diye. Ee, bunu basından, dış basından aktarmıştık ama Biden'ın reaksiyonu yeni. Ee, hani burada Rusya'nın seçime müdahalesinin bedelini ödeyecekler şeklinde Rusya'ya yönelik çok sert eleştirilerde bulundu. Bu da dolar rublenin çok sert bir biçimde reaksiyon vermesine sebep oldu. Yani Rusya Merkez Bankası burada videoda yazdığımız ruble hareketinin haricinde şu an bugünkü harekete de tanıklık etmiş vaziyetteler.
O hareket bunun içerisinde yok.
Yok, kesinlikle.
Bu arada Gizem bölüyorum ama hatırlatma yapalım. Sorularınızı, yorumlarınızı lütfen sosyal medya mecralarımızdan da iletin. E, Gizem'e ileteceğim vaktimiz el verdiğince.
Ee, ilk etapta bir de şundan da bahsedeyim.
Hı hı.
Bugün Fed'den de bekleniyor kısmından. Şimdi burada dediğin gibi faiz tartışması ne zamandır devam ediyor. Ee, ilk etapta hani kimin ne yapma e, ihtimali var kısmından bahsedeyim. Şimdi bugün e, Mart toplantısının önemi şu. Fed bu toplantıda makroekonomik projeksiyonlarını açıklar.
Hı hı.
Yani önümüzdeki dönemde faizi ne bekliyor, enflasyonu ne bekliyor, büyümeyi ne bekliyor gibi gibi makroekonomik tahminlerini açıklar. Ve bu tahminlerde şöyle söyleyeyim. Şimdi Fed'in F O M C dediğimiz bir komite aslında. Fed üyelerini barındırıyor içerisinde.
Hı hı.
Bu komitede oy hakkı olanlar var, olmayanlar var. Her zaman oy hakkı olanlar var ve dönemsel olarak oy hakkı olup bazı dönemlerde olmayanlar var. Şöyle örnek vereyim mesela. Şimdi burada kırmızıyla işaretlediğim kısımlarda bunlar oy hakkı olan üyeler. Şöyle ki mesela şöyle örnek vereyim. Ee, Michelle Bowman mesela bu komite üyesi, yönetim kurulu üyesi diye yazdım zaten. Yönetim kurulunda bulunduğu için bunun zaten oy hakkı var. Mesela burada mevcut durumda oy hakkı var dediğim Thomas Barkin, Richmond Fed Başkanı. Ve mevcut durumda oy hakkı var dediğim de şu, bunlar dönemsel oy verenler. Bunlar her sene komitenin üyeleri, farklı farklı eyaletler giriyor oy verme klasmanına, farklı farklı eyaletler çıkıyor. Bu dönem içerisinde mesela John Williams'ın oy hakkı var. Thomas Barkin'in oy hakkı var. New York, e, bu arada New York Fed'in her zaman oy hakkı var, onu söyleyeyim. Mevcut durumda oy hakkı var derken New York Fed Başkanı her zaman oy kullanır. Her zaman oy hakkı bakidir. Ama mesela Richmond Fed, Atlanta Fed, San Francisco Fed bunlar dönemsel olarak değişen üyeler. Yani oy hakkı bazı dönemlerde var, bazı dönemlerde yok. İçerisinde bulunduğumuz dönemde San Francisco, Atlanta, Richmond ve aynı zamanda e, Richmond'ın mesela mevcut durumda zaten şu an oy kullanabiliyorlar. Yani oy kullanabiliyorlardan kastım şu: faiz artsın mı, insin mi, çıksın mı bunlara karar verenler bu oy kullanan üyeler aynı zamanda. Bunlar alternatif üyeler. Bir de bu listenin bir tane daha parçası var. Daha da devam ediyor.
E, F O M C kalabalık, yani Fed kalabalık bir her eyaletin başkanı e, var bu grubun içerisinde. Bununla birlikte burada şu kısmı da söyleyeyim. Şahin mi güvercin mi kısmı. Bu şöyle bir ölçümdür. Şimdi biz hani her zaman konuştuğumuz meşhur, meşhur Fed'in noktasal grafikleri var ya, o noktasal grafikler dediğimiz şeydeki her bir nokta Fed üyelerini temsil eder. Bir nokta bir Fed üyesini temsil eder ve der ki mesela bir Fed üyesi iki bin yirmi üç yılında faiz arttıracağım derse iki bin yirmi üç yılında o üyenin biz faiz arttırdığını, arttırma yönünde oy kullandığını görürüz. Ama biz bu üyenin kim olduğunu bilmeyiz. O yüzden noktasaldır zaten. Ve burada şahin mi güvercin mi diye sıraladığımız kısımda da kimin ne oy kullandığını bilmediğimiz için neye göre klasman e, yapıyoruz bunu, neye göre sınıflandırıyoruz? Bu üyeler en son kamuyla iletişime geçtiğinde kamuoyuyla ne söylediler? Faiz arttırımına mı yakınlar, faiz indirimine mi yakınlar, nereyi destekliyorlar? O yüzden de böyle bir sınıflandırmamız var. Yani mesela şurada şahin mi güvercin mi sınıflandırması şu demek. Mesela Jerome Powell, Fed Başkanı, güvercin diye sınıflandırıyoruz. Neden güvercin diye sınıflandırıyoruz? Çünkü son dönemde yaptığı açıklamalar faiz artırımından yana olmadığını gösteriyor bizlere. Faizlerin düşük kalması gerektiğini savunuyor. Yine Richard Clarida da mesela başkan yardımcısı, güvercin bir başka üye. Hem ikisinin de bu arada zaten e, oy hakkı bulunuyor. Bir tanesi başkan, bir tanesi başkan yardımcısı olduğu için. Lael Brainard yönetim kurulu üyesi, aynı zamanda komitenin üyesi. Aynı şekilde o da güvercin bir üye ve onun da oy hakkı var. Christopher Waller yönetim kurulu üyesi, güvercin, son yaptığı iletişim kamuoyuyla yine faizlerin düşük kalmasından yana ve oy hakkı bulunuyor. Charles Evans yönetim kurulu üyesi, güvercin bir üye, en son iletişime faizler düşük kalsından yana yönetim kurulunda oy hakkı var. Şimdi burada beş tane üyemiz bizim mevcut durumda oy hakkı olan üye. Listenin bir tek bir daha bir tek başı, tekrar başına dönebilir miyiz? Az önce gösterdiğim kısımda da şahinler var. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu F E D toplantısını ya da önümüzdeki dönem belirsizliğini besleyen faktörlerden bir tanesi de şurada gösterdiğim belirsiz kısmı. Çünkü, çünkü dikkat etmek gerekirse beş tane üyenin şurada kırmızıyla işaretlediğim oy hakkı var. Ancak kamuoyuyla iletişim kurduklarında faiz artmalı ya da inmeli ya da düşük kalmalı şeklinde bir yön göstermediler. Biz bu üyelerin ne oy kullanacağını şu an bilmiyoruz. Piyasada belirsizlik yaratan kısımlardan bir tanesi de bu. Ha, oy kullananlardan mesela güvercinler çoğunlukta olsaydı ha, diyecektik ki bugün Fed'in mesajı güvercin olabilir. Ama şurada gördüğümüz belirsiz e, görüşlü olan üyelerden kaynaklı olarak bu sefer piyasa şunu sorguluyor. iki bin yirmi üçte biz o noktasal grafikte bir yerlerde o yukarı yönde hareket ettirenleri faizleri, yani iki bin yirmi üçte faiz artırılmalı diyen üyelerin sayısında artış var mı? Piyasanın yakından izlediği kısım bu. Mevcut durumda e, iki bin yirmi ikide En son Aralık projeksiyonları açıklandığında, Aralık toplantısı olduğunda bir tane üye iki bin yirmi iki yılında faiz artırımı, büyük bir çoğunlukla iki bin yirmi üçte faiz artırımı diyordu. Ama son tablo değişti. Herkesin görüşü faizlerin daha düşük kalacağı uzunca bir süre yönünde. Ama şimdi iki bin yirmi üç yılına dair beklentilerde eğer faiz artırım yönündeki oy kullananların sayısında bir artış söz konusu olursa piyasa bunu nasıl algılayacak? Ama burada belirsizliği yaratan kısım burada oy kullanacak altı tane üyenin son dönemdeki iletişiminde fikirlerini ayan beyan, e, etmemesi.
Toplamda on yedi üye var değil mi Gizem?
Evet, aynen.
Dolayısıyla aslında on yedinin üçü şahin diyoruz. Onlar zaten alternatif üye. Oy kullanacaklar da çoğunluğu belirsiz. Yani altı tanesi.
Evet.
Güvercin olan da beş tane üye var.
Bu alternatif üyeler oy kullanmıyor. Kırmızıyla işaretlediklerim oy kullanıyor.
Kullanmıyor. Hı hı.
Burada da altı tane üyenin oy hakkı olan altı tane üyenin altısının görüşü belirsiz. İkinci sayfada gösterdiğim kısımda işte başkanın kendisi var, başkan yardımcısı var.
Hı hı.
Onlar daha çok faizlerin düşük kalmasından yana görüşlerini beyan etmiş olan üyeler.
Hı hı.
Onların da yine aynı şekilde oy hakkı var. Ama dikkat etmek gerekirse oy kullanan üyelerin, bu dönemde oy hakkına sahip olan üyelerin yarısının şu an görüşünü biz bilmiyoruz.
Hı hı.
Geri kalanlar ise faizlerin uzun bir süre düşük kalacağı yönünde görüş beyan etmiş durumdalar.
Bu zamanla ama tahminlerini yapıyorlar değil mi? Yani bunlar değişiyor sonuçta. Biz bunları takip ediyoruz.
Bu üyelerin hepsi, evet aynen bu üyelerin hepsi e, mevcut durumda zaten komitenin içindeler.
Hı hı.
Görüşlere, tartışmalara katılıyorlar.
Hı hı.
Ama ne yapalım konusundaki karar mercisi oy hakkı bulunan olan, bulunan üyeler. Ve dediğim gibi rotasyona giriyorlar. Mevcut durumda mesela Richmond Fed bu dönemde oy hakkına sahip bir eyalet. Ama önümüzdeki sene mesela bu tekrar rotasyona girecek. Bu sefer onun e, oy hakkı olmayacak.
Başka bir üye gelecek.
E, mesela Kansas'ın olacak, işte Cleveland'ın olacak.
Hı.
O, o şekilde rotasyon, yani farklı farklı eyaletler dönemsel olarak değişik e, değişerek oy hakkına sahip oluyorlar ya da oymuyor, olmuyorlar.
Hı hı.
Ama mevcut durumda bu üyelerin tamamı zaten bu tartışmalara katılıyor, görüş beyan ediyor.
Hı hı.
Açıklamalarda o statement dediğimiz kısımda hepsinin görüşüne yer veriliyor. Ama bir karar alma noktasında oy hakkı olanlar oy kullanıyorlar. Şimdi bu bir kenarda bugün belirsizlik yarat.
Bunu anlamamız çok önemli dediğin gibi. Çünkü noktasal tahminler işte ne kadar yukarıya giderse o süre zarfında da bir faiz artırımına piyasa daha yakınsayacak gibi okuyor bu, e, şeyleri değil mi? Noktasal tahminleri.
Kesinlikle öyle. Yani noktasal grafikte mesela e, şu hatırlatmayı yapmak lazım. Hani e, dedik ya başta böyle her bir nokta bir üyeyi temsil ediyor. Mesela iki bin yirmi ikide faiz şu an neredeyse onun üstünde bir nokta varsa ha diyorsun bir tane üye burada faiz arttıracak.
Hmm.
Sonraki beş tane mi oldu? beş tane üye faiz arttırımı istiyor yönünde oy kullanmış. Bunu görebiliyoruz. Şimdi bu bir kenara, bu belirsizlik yaratan faktörlerden bir tanesi dedik. Çünkü birçok üyenin görüşünü bilmiyoruz. Geçelim.
Piyasa fiyatlamaları. Hı hı.
Aynen. Bir de burada son bir aylık döneme bakalım. Yani Fed'in bir önceki toplantısından bugüne kadar geçen süreçte nasıl bir fiyatlama söz konusu oldu? Diğer grafikler üzerinden hem e, diğer borsalara, diğer ülkelere bakalım hem de Türkiye'ye bakalım.
Ama parantez açmak istediğim bir diğer yerde burası. Ona gene fiyatlamaya gelmeden önce. Az önce dedin ya mesela rekorlar A B D on yıllık işte yükselmeye devam ediyor diye. Bank of America Merrill Lynch düzenli olarak her ay bir anket yapar ve piyasada da önem atfeden bir ankettir. Fon yöneticisi deyip geçmemek lazım. Şöyle ki hani bir kesime hitap ediyor gibi duyulabilir böyle kulakta ama e, aslında bu soru sorulan kişiler toplamda beş yüz kırk milyar dolarlık fon yönetiyorlar. O yüzden de piyasanın nosyonunu anlamak, anla-, anlamak açısından önemli bir ankettir. Yani ben önem atfediyorum buraya. Ve şöyle bir görüş çıktı bu anketten, onu paylaşayım. Şimdi bu ekrana getirdiğim Amerikan on yıllık tahvil faizi, beyazla gösterdiğim kısım. Ee, ankette şunu söylemiş fon yöneticileri. Eğer Amerikan on yıllık getirisi yüzde ikinin üzerine çıkarsa bu durumda biz hisse senetlerinde düzeltme görürüz demişler. Düzeltme ne demek? Borsaların yüzde on ve üzerinde düşmesi anlamına geliyor. Eğer Amerika on yıllık iki buçuk seviyesine gelirse bu durumda tahviller hisse senetlerinden daha cazip hale gelir. Yani varlık sınıfları arasında bir rotasyon olur demişler. Yani
Gizem, peki şeyi hatırlıyor musun? Yüzde kaç düzeltme olmuştu ilk bu hani on yıllıklarda ilk hareketlenme yaşandığında filan?
şeyde mesela bir tanesine bakalım. Ee, bir süredir hani karşılaşmadık ama mesela ya burada tabii başka parametreler de işin içine giriyor.
Hı hı.
Mesela iki buçuğun üstünde olduğu dönemler işte iki bin on sekiz dönemi.
Hı hı.
Buralar piyasa açısından çok iyi değildi ama zaten sadece faiz yükselişi değil, iki bin on sekiz Amerika ile Çin'in ticaret gerilimini konuştuğumuz yıldı.
Evet.
Yani hem faiz yükselişi hisseleri baskı altına almıştı hem de, e, A B D-Çin gerilimi baskı altına almıştı. iki bin on dokuzda zaten faizler düşmeye başladı. Çünkü burada zaten Fed'in U dönüşünü gördük biz. Yani şuraya kadar geçen süreçte Fed hep faiz artırımına devam edecek olarak düşünüyorduk. Ama iki bin on dokuz yılında tamamen işler değişti. Bu sefer bir tarihte görmediğimiz U dönüşüyle beraber o faiz artırım patikasından vazgeçilip tam tersine faizler düşürmüştü. Bu da zaten onun fiyatlaması. Ama buraya kadar geçen süreçte dediğin gibi hisse senetleri zaten baskı altına gelmişti.
Hı hı.
Şimdi buradan geçelim hemen diğer grafiklere bakalım. Fiyatlama neye işaret etmişti diye. Bir sonraki grafiğimizde Amerika'nın getiri eğrisi var. Sadece bir ay içerisinde olanlar. Şimdi şurada, e, şu ortada gösterdiğim çizgi Amerika getiri eğrisi. Bir üstteki
Gizem, bu çok konuşuluyor ya, hani getiri eğrisi nedir diye böyle bir basic bir şekilde istersen hani böyle anlatalım dinleyicilere, izleyicilere.
göz...
Çünkü hani konuyu belki böyle çok teorik anlatıyoruz, anlamayanlar olabilir.
Çok haklısın, evet.
Hı hı.
E, bu şu, e, şimdi burada gösterdiğimiz çizgi şu diyelim mesela.
Hı hı.
Burada aşağıdan görüyoruz mesela bir aylık. Ondan sonra şurada beş yıllık mesela noktalarına bakalım.
Hı hı.
Atıyorum on yıllık. Burada on yıllık, beş yıllık diye gösterdiğimiz şeyler tahvil faizi. Yani şu grafikte mesela on yıllığa geliyorum. on yıllık nerede? İşte bir ila bir buçuğun arasındaymış bundan bir ay önce. Bundan bir ay önce diye gösterdiğim kısım bir ay öncenin getiri eğrisi. on yıllık tahvil getirisi geçtiğimiz ay bir ila bir buçuğun aralığında bir yerler bir yirmi beş civarındaydı şurada.
Dolayısıyla bugün bahsettiğimiz bugünün getiri eğrisine baktığımızda ne görüyoruz? Bir buçuğun üzerinde görüyoruz. Yani ne demek? Geçen ay, daha bundan bir ay öncesinde Amerikan on yıllık getirisi bir yirmi beşlerden bugün geldiğimiz noktada bir altmışın zaten üzerine çıkmış vaziyette. Yani burada gösterdiğim çizgi her bir noktası, buradan dikkat etmek gerekirse her bir vadeyi temsil ediyor. O vadedeki tahvilin faizini gösteriyor. Faiz bu durumda bu eğri ne kadar yukarı doğru giderse o kadar faizin yükseldiğini görürüz. Ha, bir vadede gitmez, öteki vadede gider. Şöyle göstereyim. Mesela iki yıllığı göstereyim. iki yıllık mesela. iki yıllık faizinin faizde herhangi bir değişiklik yok. Ama dikkat etmek gerekirse uzun vadelerde hep eğrimiz yukarı doğru kaymış. Bu ne demek? Kısa vadeli faizlerde çok fazla bir değişim meydana gelmemiş ama uzun vadeli faizler yukarı doğru hareket etmiş. Bu aynı zamanda dikkat etmek gerekirse eğrinin bize dikleştiğini gösterir. Bir e, tahvil getiri eğrisinin dikleşmesi ne anlama geliyor? E, şu an değil ama önümüzdeki dönemde hangi vadeden bahsediyorsak o döneme ait enflasyon beklentilerinde yukarı yönde hareket olduğunu gösterir. Yani bir eğrinin dikleşmesi enflasyonun önümüzdeki dönemde hangi vadeden bahsediyorsak o vadede yaratılmış olacağını gösterir bizlere. Dolayısıyla bu eğrinin dikleşmesi de bize bunu anlatıyor. Faizler yükselmiş, uzun dönem enflasyon beklentilerinde artış meydana gelmiş olduğunu göstermekte. Benim bu grafikte de anlatacağım zaten buydu.
Hı hı.
Ee, buradan hemen geçelim bir sonraki. Umarım anlaşılır olmuştur bu arada.
Evet, yani vade uzadıkça faizler yukarı gidiyor. Uzun vadeli tahvil kağıtları satılıyor. Dolayısıyla bu da enflasyon beklentisi, enflasyon korkusu diye biz hep anlatıyoruz ve F E D de işte bu getiri eğrisine müdahale edecek mi etmeyecek mi diye. Yani hep konuştuğumuz getiri eğrisi aslında bu.
Evet, getiri eğrisi bu.
Yani bunu biraz daha düzeysel hale getirebilir mi? Uzun vadeli tahvilleri satın alabilir mi diye bir hani mantık yürütüyor piyasa ama işte bununla ilgili sözlü yönlendirme beklenmiyor değil mi bu toplantıda?
Yok, beklenmiyor, beklenmiyor. Ha, bu arada tahvillere dair bilinmesi gereken en temel özellik de e, fiyat ve faiz ters ilişkidir.
Hı hı.
Yani fiyat düşer, faiz yükselir, faiz düşer, fiyat yükselir.
Evet.
E, yani faizin düşmesi demek fa-, e, tahvilin daha değerli hale geldiği anlamına geliyor.
Hı hı.
Şimdi ekrana getirdiğim tabloda tahvilden şimdi döviz piyasasına geçtim. Döviz piyasasında da majör para birimlerinin son bir aylık performansı var. Dikkat etmek gerekirse büyük ölçüde dolar karşısında değer kayıplarının söz konusu olduğunu görüyoruz. Ama kazananlar da var. Kanada doları, Norveç kronu, Güney Afrika randı diye gidiyor. Japon yeni, İsviçre frangı, Danimarka kronu, euro son bir ayda, yani bir önceki F E D toplantısından bu yana dolar karşısında değer kaybetmiş. Buradan bir sonrakine geçelim hemen. Bir
O zaman dolar yavaş yavaş güçlenme eğiliminde son bir aydır diyebiliyoruz.
Kesinlikle.
Bu da hı hı, dolar endeksi güçleniyor.
Faiz yükseliyor, fa-, e, do-, dolar güçleniyor. Bu da hisse senetleri tablosu. Mesela son bir ayda hisse senetleri ne yaptı diye bakacak olursak bölgesel bir ayrışma var aslında. Şöyle ki en iyi performans gösteren yeşille gösterdiğim Stoxx altı yüz, yani Avrupa'nın hisse senetleri gösterge endeksi yüzde beşlik bir prim yapmış bir ayda.
Hemen ardından beyazla gösterdiğim S and P yüzde dörtlük prim yapmış. Maviyle gösterdiğim M S C I Dünya Endeksi gelişmiş ülke borsalarının endeksidir. Bunu zaten yukarı çeken tarafta Avrupa ve aynı zamanda Amerika'nın kendisi olduğunu görmekteyiz. Kırmızıyla gösterdiğim kısımda M S C I Asya var. Asya hisse senetleri yüzde bir getiri sağlamış. Gelişen ülkeler tarafında ise yüzde sıfır nokta yedilik bir getiri sağlandığını görmekteyiz. Bunun tabii e, iki tane sebebi var. Bir tanesi dediğim gibi doların güçlenmesi, bir diğeri de tahvil faizlerindeki yükselişin en fazla da sermayeye duyarlı olan, borca duyarlı olan e, gelişen ülkelere daha fazla baskı altına almış olması. Yani faizlerin yükseldiği ortamda daha kırılgan olan gelişen ülke varlıkları daha fazla baskı altında kalıyor. Nitekim Türk varlıklarının içerisine de bakalım. Orada nasıl bir tablo vardı onu da hatırlatalım. Diğer grafiklerde de Türk varlıklarının son bir ayki performansı var. Bu Türk tahvil getiri eğrisi. Burada da aynı şekilde yükselişler olduğunu söyleyebiliriz e, son bir ay içerisinde. Şurada
Kısa vadede özellikle değil mi?
Ee, evet, bizimki bu arada dikkat etmek gerekirse bizimki ters getiri eğrisi, yani negatif veri, negatif e, bir getiri eğrisi.
Tam tersi.
Yani bizde şu anki enflasyon beklentileri yüksek, önümüzdeki dönemde enflasyon düşürmesi bekleniyor. Bu e, Amerika'nın tam tersi. Amerika'da ilerleyen dönemde enflasyon olacak, bizde ise ilerleyen dönemde enflasyon düşecek eğrisidir bu. Bu şekilde bir eğim görürsek önümüzdeki dönemde enflasyon düşecek. Amerika'nınki gibi dikleşen görürsek bu durumda enflasyon önümüzdeki dönemde yükseleceği anlamına geliyor. Ama gel gelelim burada şu alt tarafta gösterdiğim çizgi bir ay öncesini, şurası ise mevcut durumdaki bizim Türk getiri, Türkiye getiri eğrisini temsil etmekte. Bize de, de, bizde de dikkat etmek gerekirse her bir vadede faizler yükselmiş. Yani evet, önümüzdeki dönemde enflasyon düşmesi bekleniyor olabilir ama yine de her bir vadede faizlerde yükseliş olduğunu görmekteyiz. Yani bizim getiri eğrimiz de yukarı yönde shift etmiş, yukarı yönde hareket etmiş anlamına geliyor bir taraftan da. Ee, bir diğer grafiğimize bakalım. Yani son bir ayda özellikle bütün faizlerde görüyoruz. Eurobond faiz getirisi otomatikman zaten yukarı doğru çıkıyor. Burada da faizler yükseldi son bir ay itibariyle. Bir sonraki tablomuza da bakalım. Ee, C D S'lerde nasıl bir değişim var? Ülke risk primimizde de aynı şekilde yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bunun borsa ayağı var. Ee, bir de para birimi ayağı vardı. Onlara da hemen hızlıca ekrana getirelim ve üzerinden bakalım. Şimdi bu e, dolar cinsinden bütün dünya borsalarının performansı. Şu sütunda son bir aylık performansı görmekteyiz. Hemen BIST yüze bakalım. Bulduk şurada. BIST yüz endeksin son bir aylık performansına baktığımızda yüzde dört buçukluk bir değer kaybına işaret ettiğini görmekteyiz. İşte başta en az kaybeden Mısır var mesela. En fazla kaybeden yüzde ona kadar çıkmış Nijerya, Sri Lanka, Brezilya diye gidiyor. Dolayısıyla şurada.
BIST otuz da bu arada neredeyse yüzde beş. Hı hı.
Aynen dolar cinsinden performansa baktığımızda aslında son bir ayda Nispeten daha zayıf bir iştah olduğunu buradan da görüyoruz ve o faizlerdeki yükseliş derken, dolarda nispeten kuvvetlenme derken aynı zamanda gelişen ülke varlıklarına da baskı oluşturduğunu da bu şekilde açıklayabiliriz.
Hı hı. Evet.
İçindeki kırılımda da Borsa İstanbul'un yeri bu şekilde.
Gizem, bu arada bankacılık hisselerini genel anlamda sormuşlar ama Kasım ayından bu yana hani hep e, sermaye çıkışlarının gelişen ülkelerden devam ettiğini söylüyoruz. Kendi içerimizde son yedi haftadır sermaye çıkışı devam ediyor. Mesela şu anki bu Fed'in yönlendireceği, yani vereceği mesajlar ya da ne artık konuşulacaksa bununla birlikte mesela tekrardan bu eğilim devam edebilir mi? Bankacılık özelinde soruyorum çünkü genelde yabancılar geldiğinde bankacılık hisselerine ağırlıklı yöneliyor.
Ee, şöyle bankacılık hisselerine mesela geçen senede evet yabancı ağırlığının yüksek olduğu yerlerde ama geçen sene belirgin bir biçimde bankacılık hisselerinden yabancı ilgisinin azaldığını gördük.
Hı hı.
Şimdi bu senenin senaryosu neydi? Eğer şimdiye kadar geçen süreçte bu kadar faiz yükselişi vesaire konuşmasaydık aslında seneye de iyi başlamıştı.
Hı hı.
Ve sermaye akımı da vardı işin özünde. Ama şu var, bankalar üzerinde konuşuyorsak birinci çeyrek zaten zor bir çeyrek. Bilançoda da göreceğiz bunları. Ee, o yüzden de bankacılık açısından hem şu an içinde bulunduğumuz yüksek faiz ortamı, hem enflasyon üzerindeki yukarı yöndeki riskler, bir de zaten kendi başına bilançolar tarafında birinci çeyreğin bu yılın bankalar özelinde en zayıf çeyrek olması beklenmekte. O yüzden de yabancı ilgisinden bahsedecek olsak bile bankalar tarafında biraz daha temkinli bir yaklaşım var piyasada. Dediğim gibi enflasyon ve faiz görünümü üzerindeki yukarı yönlü risklerden kaynaklı olarak.
Evet, Uğur Bey'e cevap olmuştur inşallah. Bir soru daha gelmiş ama süremiz herhalde e, daraldı. Belki bir iki cümleyle hani ona gönderme yaparsın Gizem. Bu fiyatlamalarla birlikte Merkez Bankası kaç baz puan artış diyor.
Ee, bizim anketi söyleyeyim çünkü son haline bakmadım.
Hı hı.
Bu böyle hemen hani mesela dünle bugün arasında fark olabilir.
Hı hı.
O yüzden yanlış bir şey söylemeyeyim. Bugüne bakmadım. Ama bizim anketi hatırlatmak gerekirse Merkez Bankası'ndan yüz baz puanlık bir faiz artırımı beklentisi var yarınki toplantıda.
Bu arada siz Bitcoin yani kripto paralarla ilgili <laughs> özel yayınlar yapıyorsunuz. YouTube üzerinden videoları da takip edebilirsiniz. Çünkü e, özellikle Bitcoin soruları gelmeye başladı.
Evet.
Genelde tabii bu konuyu pek konuşmuyoruz burada ama e, YouTube'dan sizin e, videolarınızı takip edebilirler. Güzel bir Gizem özellikle kripto paralarla ilgili yayınlar yapıyor bu anlamda.
Aynen on soruda Bitcoin, on soruda kripto para diye yayınlarımız var.
Hı hı.
Orada hani işin aslında nereye gitti gideceği, fiyat ne olur kısmından bahsetmiyoruz ama en azından hani e, kripto para evreniyle ilgili fikir sahibi olmak isterseniz öyle bir sözlük tadında bir video serimiz var.
Kesinlikle.
E, bu arada Merkez Bankası'na ilişkin şu notu da düşeyim.
Hı hı.
Geçen sene bizim toplantı takvimimiz açıklandıktan sonra dikkatimi çekmişti. E, Merkez Bankası'nın toplantısı normalde E, Fed'in öncesine denk gelebiliyor ama e, bilerek yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Fed'in makroekonomik projeksiyonunu açıklayacağı mesela bu Mart toplantısının olduğu gibi toplantıların hemen sonrasındaki güne Merkez Bankası, yani bizim Merkez Bankamız makroekonomik projeksiyonunu açıklıyorsa Fed hemen ertesi gününe toplantısını ayarlamış.
Hı hı.
Bugün bugünkü Fed toplantısının ardından yarın da Merkez Bankası'nı izleyeceğiz. Yani yılın ilk bu şekilde gerçekleşen toplantı dizilimi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, o anlamda da kıymetli. Çok teşekkürler Gizem, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, noktalıyoruz burada. Yarın yine aynı saatte buradayız.